Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boku Boku serisinin ikinci bölümünü yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şehir yapacağız. İlk bu evi tamamlayacağız.
Evet.
Böyle bölüm bölüm evet, arkadaşlar şehir yapacağız buraya arkadaşlar.
Ev yarıda kalmıştı. Evet arkadaşlar.
İlk önce yatak koydu, şu görevi tamamlaya kalktık.
Tamam abi. Ama abi benim param yoktu ya. Burayı nasıl çözecektik ya?
Allah Allah. O kadar malzeme oluyor, param bitiyor sonra.
Abi ne yapayım, yatağa param yetmiyordu zaten.
Böyle buraya üçüncü kat çıkaralım. Zaten buraya malzemeler koyayım.
Abi senin paran var değil mi?
Var. Hemen koyamıyor. Abi üçüncü katını çıkaralım bunu.
Hemen şuraya bir en üst kata yatak yapalım abi, daha güzel olur. Yani buraya ne yapsak, tuvalet almıştım ben. Abi tuvaleti ee, şuraya yapayım. Şuradan kapı olsun abi. Bize kalp yapıyor arkadaşlar.
Allah abi.
Aa, zili koyalım. Yani şuraya da şey koyayım.
Abi. Abi.
Ne oldu?
Abi.
Lan. Ha. Ya tamam be, bir git. Allah Allah.
Abi ben niye böyle oldum ya? Abi ne yapıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun?
Abi ya. Abi şey.
Abi tuvalet şimdilik bu kadar da.
Abi başım şişti artık, bir sus ya.
Lan sen sus asıl.
Ya başım şişti senin.
Abi ya benim param yok abi, anlamıyor musun?
Abi ya.
Sen yatak koyamıyorsun doğru.
Koyamıyor ama alabiliyor.
Tamam.
Alabiliyor ama koyamıyor.
Abi şimdi ee, buradan bir şey yapamıyor musun?
Abi sen niye buraya tuvalet?
Ha tamam abi.
Abi niye tuvaletin yanında bu var?
Abi abi sana izinleri açtım abi. Şimdi koymayı dene abi.
Abi niye buraya sen bu şey koydun, raf koydun? Tamam o koyalım. Koyarım ben.
Abi şu tuvalet çok küçük ya.
Bekle koyuyorum abi. Yatak alayım. Bakalım koyabilecek miyim?
Arkadaşlar açtım izini.
Ha koydum bir tane.
Ha, arkadaşlar.
Ha yatıyor.
Arkadaşlar izini açtım. Çık bakayım oğlum.
Şimdi bunu kıralım. Ay şurayı da kır, ne yaptın? Şurayı güzel yap.
Ya tamam abi, param yok, anlamıyor musun?
Bence üçüncü kata yapalım. Allah abi ya.
Ha yatak koysana lan.
Koydum, almadın mı?
Yani para gelmedi bana.
Al koydum bir tane daha. Buraya koydum.
Yatınca para gelmedi.
Bir de bak şuraya yatsana böyle.
Ha şeyi kapatıyor.
Hı.
Abi,
Yat bakayım.
ya abi sen yatıyorsun ya.
Ben yatmıyorum.
Ha.
Abi ben buraya üst kat çıkıyorum.
Bir oyuncakla oynayın. Ama abi sen oyuncak koyman lazım. Abi niye her yere koyuyorsun bak. Sinirimi bozma beni.
Tamam abi, oyuncak al oyuncak mı alacağım şimdi?
Abi çık şuradan. Ha.
Abi ya bir de oyuncak mı istiyorlar bu hıyarlar bizden ya.
Evet abi.
Abi ben en sevdiğim oyuncağı oynayacağım abi, al.
Oyuncak. Abi paralı alma tamam mı çok?
Al.
Abi en, en azını mı aldın? Abi.
Abi oynuyorum.
Aa elim gitti.
Abi niye hepsini değdirdi?
Abi oynadık valla. Abi bura oyun oda, altı oyun odası olacaktı.
Tamam abi, tuvalet koyacağım şimdi.
Abi.
Onu, onu başka yere.
Ben buraya oyun odaları, oyun odası yaptım.
Tamam abi sen oraya yap. Ben şuradan tuvaletimi yapayım hemen. Heh tamam.
Abi ben tuvaletimi ben de yapayım.
<laughs> Tamam tamam ya.
Abi!
Arkadaşlar biraz trolledik kardeşimi.
Hı.
Ama bu merdiven çok yanlış yerde mi oldu ya? Tuvaleti abi başka şuraya yapalım bari.
Abi ben buraya oyun odası yapıyorum.
Ama abi ya şimdi burada biraz hata var. Adamlar tuvaletini yapana kadar altı.
Abi oyun, oyun odası yaptı.
Yo abi abartma.
Abi ne güzel işte hepimiz oynarız. Ben yapacağım.
Şu aralara başka bir şey koyalım abi.
Tamam sen al onu da yap zahmet.
Tamam abi. Hangi renk? Heh. Tamam abi.
Farklı bir şey al. Abi çok güzel oldu. Abi niye tuvaleti buraya koyuyorsun? Kır, bak şunu bir kır abi. Şuraya koyacağız ya buraya.
Abi oraya abi ama en üst kata koyalım bence. En üst, yoksa yer kalmıyor abi.
Abi buraya ne yapalım?
He, oraya.
Dolap koyalım dolap.
Tamam abi.
Ha bir de buralara ışık eklemeliyiz hep ya.
Dur abi ben çok iyi bir şey buldum. Abi. Bak abi. Bak abi.
Oha! Ben oynuyorum.
Abi sen oyna.
Abi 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 oyundan yeniyorlar beni abi, çok sinirlendim abi.
Abi düzgün oyna ya, yenilme.
Abi yendiler ya beni.
Lan abi ya düzgün oynayamıyor mu?
Abi yeni oyun açtım.
Ha, şurada.
Hadi abi buraya dolap koy bir tane sen. Bu kadar zor mu?
Dolap. Tamam abi.
Oyuncak ayı öp yazıyor abi valla.
Lan abi. Neyse ben öpmek zorunda.
Öpelim şunu.
Allah. Biraz sinirlendim.
Aa, öptüm ben ama bu farklı bir oyuncak ayı öpmeliymişiz. Abi ya diğer oyuncak ayı alsana.
Abi hayır hayır öyle değil. He, normal eli seçeceksin abi. He.
Abi işte şu görevde olan oyuncak ayıyı öpeceğiz. Sen niye buraya dolap koyma, koymak istemiyorsun?
Abi koyacağım da. Arıyordum. Sana bu, bu görev geldi başımıza. He. He. Öptüm abi, sen de öp.
Ben de öptüm abi. Öptüm abi.
Dolap neredeydi? He, şuradaydı galiba.
Ha bisiklete binmeyi dene diyor. Ben bisiklet koyayım mı abi evin önüne?
Tamam abi sen koy da.
Abi.
Abi senin izinini açmayı bulduk en azından.
Abi ben motor mu koysam? Abi burada araba falan da var.
Abi sen niye diğer bölümde osurup her yeri kokuttun? Ayıp değil mi ya? Burada insanlar izliyor abi.
Abi vallahi bilmiyorum ya. Abi öne, evin önüne iki tane bisiklet koydum.
Ama abi.
Ben sürüyorum abi. Yuppi. Abi araba da koyak mı? Ha biz daha fakiriz abi ya. Araba alacak paramız yok. Şarkı çal yazıyor abi.
Abi.
Şuraya piyano koyak hatta. Dolap en üst kat olsun.
Ya abi sen yap vallahi, ben şuradan.
Ha ben piyano koyacağım.
Oğlum benim aldığım dolap nerede abi, bulamıyorum ben. Ha şuradaydı galiba.
Ha ben piyano alacağım.
Heh, abi ilk şöyle yapalım abi.
Abi ben çok güzel piyano çalarım. Söyleyeyim şimdi de.
He kesin abi kesin.
Allah abi ya yapamadım.
Abi ne yapıyorum?
Allah Allah.
Buraya, buraya şey, başka bir şey yapacaktık abi.
Heh, yaptım abi. Abi!
Dolap koyacaktık ya abi.
Hayır o üst kata dedim ya. Kır şunu ne yapıyorsun?
He <laughs> tamam abi.
Hem dolap dedin o raf değil ya.
Ha ne?
Niye öyle kafayı?
Ne o zaman?
Ne normal bu gardırop işte. Hani kıyafet dolabı.
Gardırop. He.
Abi bak şarkı çalıyorum izle.
Abi kulaklarım patlayacak. Çalma. O güzel çalıyormuş lan aslında. Abi sen bisiklet almaya paran yok mu? Bisiklet alsana.
Aldım ya kapının önünde.
He.
Abi çalıyor. Arkadaşlar nasıl da sizin için bu.
Arkadaşlar yorumlara yazın siz.
Nasıl çaldım arkadaşlar?
Vallahi bence güzel çaldın da. Biraz beklediğin için e, dokuz on üzerinden.
Abi akıllı telefon kullanın diyor ya.
on üzerinden dokuz.
Ben, ben kendime telefon alıyorum abi. Abi iPhone alacağım ben.
Abi nasıl çalınıyor bu ben bilmiyorum da.
Abi ben telefonum var benim abi. Abi ben görevi yapıyorum.
Lan sus oğlum, şarkı çalıyorum şurada.
Bu nasıl şarkı abi vallahi ya. Tam sağır oldu. Abi bak benim telefonum var abi.
Biraz kötü çaldım da. Oha çok iyi çalmışım. Çok iyi dedi çünkü. Abi kırk param oldu bayağı. Param oldu yani.
Ama abi şimdi üstüne diyoruz eski saat. Burayı saat koyalım bir tane.
Abi bana da telefon versene ya.
Abi ya kendin al ya. Bak al geri alacağım.
Ha, tamam abi.
Kullanıp ver tamam mı?
Tamam.
Koydum yere koydum. Kullan bakayım. Ha. Tamam şimdi ver telefonu.
Abi para para vermedi. He.
Şimdi benim telefonum. Ver abi telefonumu. Abi koysana yere. Eğilip yuvarlığa bas.
Hocam abi.
Koy lan.
Al abi.
Hocam çok para verdim bu telefona ben. Ha ben aşağı ışıklandırayım mı ya? Buralar çok karanlık oldu vallahi.
Abi ben hemen şuradan giyinme şeylerini alıyorum.
Ha bak butona basacağız ışık yanacak tamam.
Arkadaşlar bu arada evi beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar bakın buraya buton koyuyorum. Buna basınca ışık yanması gerek.
Ben şuraya şey koyalım hemen.
Tamam mı? Ben ışık koyuyorum buraya.
Abi ben şuraya balkon yapacağım.
Abi ışık koydum. Bak şimdi bunu kablolarla eşleştireceğim.
Yanlışlıkla altımı kırıp duruyorum ya. Biraz yapmak zor ya. Abi. Abi kaç katlı oldu? Dördüncü kat değil mi bu?
Abi bak şimdi abi bir aşağı kata ise iz, izleyiciler bir şey göstereceğim.
Öf abi ya. Oğlum şurada ev yapıyoruz.
Bak.
İki saat bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
Bak bu kolu çekince ışık kapanıyor, bu kolu çekince ışık açılıyor.
Ya anladım tamam.
Ya bunu üst katı da yapacağız bu bağlantıyı abi.
Abi daha kötü yer bulamadım mı bunun için?
Evet abi. Bulamadım vallahi. Bak buralara hep ışık koyacağım.
Allah yanlış şey aldım.
Tamam abi.
Hani yanlış şey alıp duruyorum ya. Lan ne? Nereye girdim ben? Heh. Yok ya burası nere?
Eşleştiriyor.
Heh. Burası nere ya? Hani nereye girdim? Buradan nasıl çıkılıyor?
Buradan mı? Tuşları yok ediyor bu. Ee. Vallahi ben bir yere girdim de burada nasıl çıkılıyor abi ya?
Ne?
Baksana abi. Bak. Burada nasıl çıkılıyor? Abi kap kapattım abi.
Abi bekle. Abi bak, abi bak çok fena sistem yaptım bak şimdi.
Hani?
Bak, bak abi bir gel. Bu işi bunu çekince abi görüyor musun bak. Allah. Bak üst kattaki alt kattaki ışıklar yandı.
Çekemiyorum. Abi sence kablo koymuşsun. Çok iyi sistem değil ha.
Ne güzel sistem yaptık abi, beğenmiyor.
Normal sistem abi.
Arkadaşlar sistemimizi beğenmiyor, görüyor musun? Ben şuraya üstte bilgisayar mı koysam?
Ya abi.
Çok pahalı.
Ya ben şuradan hemen.
Ha ben yemek alacağım biraz. Hamburger çekip edeceğim abi. Abi bak ikimize hamburger koydum vallahi.
Abi vallahi teşekkürler. Bak abi. Güzel mi abi?
Abi niye böyle açıyorsun ya? Bak bende hamburger var. Abi abi.
Aa, abi bu ne?
Abi hamburger.
Şemsiye rafa e, ne olmuş? Abi birisi bize gelmeye çalıştı. Ama abi ben kabul etmedim şeydi.
Bazı geceler yatış erdiya hayalin pencerede.
Ya sus abicim ya. Bak abi şuraya saat koydum.
Ben de koymuştum ya. Ha saate baktım ha. Peki bu gerçek saati mi gösteriyor? Ona baktım.
Bakayım. Abi harbi gerçek saati gösteriyor.
Harbiden gerçek saati gösteriyormuş. Bisiklet süreceğiz bu sefer bir de. Niye bisiklet sürdürüyor bizi bu kadar anlamadım.
Ben şemsiye, şemsiye şeyini alacağım.
Abi ben bisiklet sürdüm.
Şunu alalım hemen. Bir de raf alalım.
Abi evimiz çok güzel oluyor değil mi?
Aa. Allah! Abi ben şemsiyeyi biraz silah olarak kullandım da.
Bazı geceler yatış.
Abi ben tamamladım görevi. Dünyayı döndürme.
Oyuncak oyun ne? Oyuncak oynayın cesur yumurta tuzağı diyor oyuncak. Ne ya ben bu oyuncak mı oynayacağım şimdi?
Aa.
Abi niye hep balkon yapıyorum ya? Bura farklı bir oda olsun.
Abi burada...
Abi ben de bura bilgisayar odası olsun olur mu?
Tamam abi de. Sen telefonunu koysan abi.
Burada çal.
Ben bilgisayar alıyorum. Sen de telefonu koy.
Ne abi hayır, o telefon farklı bir şey. Telefon koyamam.
Ha boş ver, telefon da olsun abi ya.
Hayır ya, bu telefon çalarlar hep.
Abi bilgisayarı çalmıyorlar mı abi?
Bilgisayar al abi, iki tane koy.
Bir tane koyayım abi.
Ay masada iki tane, birisi benim birisi senin masa var ya. Oğlum bu masaya koyun.
Abi buraya sığmaz.
Bu masayı da koysan buraya masa koymuş.
Ama abi ben burada oynayacağım.
Buraya da bir tane buraya koy. Ben burada işlerimi yapayım. Bir tane sandalye koy, alayım ben. Şuraya kır birisini kır oraya.
Abi bak bunun üstüne koydum.
Hani görünmüyor böyle.
Şaka ya. Kaka gibi oldu. Abi ben şuraya koyacağım.
Abi dünyayı döndür değil mi? Oyuncu oynayın dinozor yumurtalı tuzağa diyor.
Abi sen daha oradasın. O yüzden.
He. Abi onu koysa da ya ben var onu o görevi bitireyim.
Abi biz yatakta dinlenmek görevini bitirmemiş miydik?
He? Abi bak buralara ışık koyuyor. Bak kablo alıyorsun abi, tamam mı? Ben
Abi bu ev kaç katlı oldu? Şöyle bakalım.
Abi ben pro inşaatçı Doruk'um.
He aynen abi, aynen ya.
Ben Omega Sigma Chat Doruk'um.
Ne alaka abi? Abi ya.
Sigma Chat Pro. Omega Sigma Chat. Ama o öyle onun doğrusu ya. Bilmiyorum.
Abi ben çünkü senin gibi saç, saçma şeyler bilmiyorum.
Abi benim telefonum nerede ya?
Ama böyle çok hızlı koyabiliyoruz.
Ha buldum. Ay ben, ben Omega Sigma Chat olduğum için telefona bakıyor.
Hı böyle. Ben de Omega Sigma olduğum için altıma yaptım abi.
Ha bence bayağı bitti.
Abi e, şuraya bir tane.
Üst katta da mangal falan yapalım.
Abi bizim yatağımız yok, deli misin?
Ha pardon. Burası yatak odası olacak. Bir tane yatak olsun. Ha bende yataklar vardı valla. E koyayım abi.
Bende de var abi. Hayır abi, kahverengi koyacaksın.
Neden abi?
Çünkü evin şeyine uygun abi.
Koyayım. Hayır ama ben kendimi böyle yataklara bak ranza yapıyorum.
Tamam abi, benimki kahverengi, seninki şey o zaman.
Ha bak ben ranza yapıyorum buraları.
Oha abi yo, hayvan mısın? Bizim evde ne kim var sanki abi?
Ranza. Ya şu en üstteki de krallık. Abi ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun orada?
Allah abi. Ya abi.
Abi bak birisi böyle olsun diğeri öyle.
Tamam abi, bu beyaz senin yatağın, kahverengi benim.
Bir de burayı da aynısını yapalım. Bize
Abi biz iki kişiyiz ama ya. Abi. Abi bak.
çok güzel. Abi bak bende olan şeyler gösteriyor.
Abi. Al abi.
Bak benim telefonum da var. Sonra böyle bir şeyim de var abi.
Ya şu küçücük şey için abi dört lira harcattılar bana ya.
Bu bayağı.
Çamaşır makinesi koyayım abi.
Korora. Abi bye.
Hı. Abi ben e, duş. Abi biz duşu şuraya dere dere. Yani şurada göl var ya abi, orada alırız biz, değil mi?
Korora.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hem burada evi yaptık hem de havuz yaptık arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.